Misafirimiz var, sanatçı Hamiyet Hanımefendi. Ee, bir soru soracak. Hanımefendiyi, sanatçı e, Hamiyet Hanımefendi dinleyelim. Soru, ben notumu da alayım, cevaplandırayım da inşallah.
Nihat Hocam merhabalar. Bugün değerli ses sanatçısı Hamiyet Etyemez'le beraberiz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. İyiyiz. Nihat Hocamız sizi duyacak şimdi. Ne sormak istersiniz kendisine?
Oo, bir sürü soru var aklımda ama en merak ettiğimi soracağım. Öncelikle e, hocama merhabalar diliyorum. E, benim çok merak ettiğim bir şey var. E, öncelikle tabii ki sizin yaptığınız programlarla insanlar e, okumayı, okumayı, araştırmayı da e, öğrenmiş oldular bana göre. E, çünkü soru sorabilmek için önce tabii bir şey, o konuda bir şey bilmeniz, okumanız, araştırmanız gerekiyor. Bu beyin fırtınasını yarattığınız için teşekkür ederim. E, benim e, Kur'an-ı Kerim'in İkra ile başlaması ve o herkesin, hepimizin, tüm Müslüman olanların bildiği Peygamber Efendimiz Hira mağarasındayken Cebrail Aleyhisselam'ın gelip onu üç kere e, kucaklaması ve ona her seferinde İkra diye seslenmesi, e, mübareğinin de e, ben okuma yazma bilmem e, demesiyle ilgili bir şey var. Orada bize anlatılmak istenen nedir? Birinci sorum şu, Peygamber Efendimizin ümmi olduğunu biliyorum eğer yanlış bilmiyorsam. E, tabii ki onu yaratan e, Rabbimiz de Peygamberimizin Cebrail Aleyhisselam da ümmi olduğunu biliyordu. E, oradaki üç kere sıkıp üç kere ikranın anlamı nedir? Biz buradan ne anlamalıyız? E, çünkü biliyorum ki Kur'an-ı Kerim bir masal, bir hikaye kitabı değildir. Bu şekilde okunması ve anlaşılmaması e, yanlıştır. Rehberdir bizim için. Ne anlamamız gerekiyor? Bunu bize bir açıklarsanız çok sevinirim.
Evet, Hamiyet Hanım'a saygılarımı ben de iletiyorum. Ee, Allah hayırlı, bereketli ömürler versin hanımefendi sanatçımıza. Ee, hanımefendi bir sanatçı kardeşimiz tabii ki. Ee, sanatçı olmak da kolay değil yani. Sanat, sanatı hakkıyla icra etmek. Ee, onun için e, hanımefendi sanatçıları görünce de, beyefendi sanatçıları görünce de seviniyoruz tabii ki. Topluma, toplumun inançlarına saygılı, geleneklerimizi bilen insanlar bizim için eyvallah son derece saygı değer insanlardır. Şimdi güzel bir soru. Hamiyet Hanım'ın sorusu güzel. Üç defa diyor Cebrail peygamberi sıktı ve ikra dedi. Doğru. Peygamber ümmi. Peki ümmi nedir? Cahille haşa ümmilik farklı şeylerdir. Cahil okusa da cahil kalandır. Adam e, ilim adamı da olsa, profesör de olsa, doçent de, doktor da, araştırma görevlisi de olsa, ne olsa olsun e, cahil olabilir kişi yani. Cehalet, ilim cehaleti <laughs> bazen kaldıramayabiliyor. Aslında ilim cehaleti kaldırmalı da demek ki e, nefs, nefsine hakimiyet sağlamadığı için cehaletini kaldırmıyor, kötü niyetini. E, ama ümmi ayrı bir şeydir. Ümmi anneden geldiği gibi kalandır.
Ne demek? Hiçbir kültürün, hiçbir kitabın, hiçbir e, diğer bir e, dine ait olan öğretilerin etkisinde olmayan, efendim eski milletlere ait olan dinleri okuma şansı bulunmayan kişi demektir. Onun için birçok ayet-i kerimede Peygamberimize seni Allah bilmiyor, görüp de seni e, hidayete erdirmedi mi diyor ayet-i kerimelerde. Onun için ayet-i kerimede sana bilmediğin, bilmediğin şeyleri iletiyoruz demiyor mu? Kur'an'da bazı meseleler var ki ne Tevrat'ta ne İncil'de yok. Bazı ortak paylaşımlar, paydalar var. Bazen hiç ilgisi olmayan şeyler var Kur'an-ı Kerim'de. Bu peygamberin ümmi vasfıyla elde edemeyeceği bir şeydir. Peygamber eğer ümmi olmasaydı ya bir yerden okumuştur, yazmıştır, derlemiştir filan derlerdi. Öyle bir şey yok. Kur'an-ı Kerim ayetleri gelince de yazamıyor peygamber. La tuharrik bi lisaneke lita'cele bi inne aleyna cem'ahu ve Kur'ane. Dilini hareketlendirme, Kur'an'ı biz toplayacağız kalbine diyor ayet-i kerime. Peygamber heyecanlanıyor, unuturum diye. Yazmıyor, yazamıyor çünkü. Ümmi, katışıksız, saf ve temiz bir e, akılla, kalple Allah'ın emrine teslim oldu. Ümmilik çok önemli bir nokta çünkü. Ümmi peygamber. Peki ümmi peygamber olmasına rağmen niçin onu Cebrail sardı? Cebrail ne dedi? İkra. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratanın Rabbinin, yaratan Rabbinin adıyla oku dedi. Ezberle demedi, yaz demedi, ikra dedi. Çünkü kulağa hitap etti, kalbe hitap etti ve peygamberden tebliğ, irşat ve ikra okumak emredildi. Yani dedi ki gideceksin ve ümmetlere okuyacaksın. Yani ileteceksin. Yani onlara duyuracaksın. Üç defa niye bunu yaptı? Üç defa sıkmak, o sıkmayla beraber arzu edilen şeyin kalbe yerleşmesi için ve kendine gelmesi için peygamberi sarsan şok bir tedavidir o. Bir defa bir, bir defayla yetinmiyor. Bir defa ne oluyor filan. İkinci defa yerleşiyor bilgi yerine kalbe. Üçüncü defa ise damgasını vuruyor, mührünü vuruyor, kalbe yerleşiyor. Bu nedenle de bizler tesbihatları yaparken üçer defa dikkat ederseniz yap- yapıyoruz ki kalbe tam yerleşsin diye.